Toni Schumacher geldiği vakit Alman A milli takımının kalecisi olarak geldi.
Utandı takım. Yürü. Hadi.
Hakikaten bir dünya yıldızıydı. Bize çok örnek oldu. Özellikle takım antrenmanından önce gelip kendisi özel antrenman yapardı. Daha sonra takımla beraber antrenmana katılırdı. Biz onunla, onunla beraber bir özel antrenman nedir, nasıl yapılır, ondan gördük. Hatta örnek aldık. Daha sonra bizler de uygulamaya başladık. Toni'nin aynı şekilde bir maça konsantre olma şekli de farklıydı. Odasına kapanır, hiç kimseyle konuşmazdı. Tamam, maçı düşünürdü. Hatta bununla ilgili de kendi aramızda zaman zaman konuşurduk ve maça nasıl adapte olunur, konsantre olunur, biz onun tecrübelerinden öğrendik. Bize hem saha içinde hem de saha dışında çok örnek oldu.